Merhaba arkadaşlar. Bugün klasöründeki oyunları oynuyorumun 3. bölümünü çekiyoruz. Bugün bu Pro oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ben rastgele bir oyun seçeceğim. O yüzden keseceğim. Evet arkadaşlar, Bob Pro'da Survival oyunu seçtim. Başladım şimdi.
Bu.
Birinci dakikadan öldüm. Hadi. Sağ selamet geleyim. Aha gittim. Yuh ya. Evet arkadaşlar, sesim olabilir, kısık olabilir. Çünkü daha yeni uyandım. Şaka yaptım.
Ben de yeni uyandım. Sana hatırlandı.
Olmuyor. Zıpla, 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 zıpla. Olmadı. Bam. Oğlum çok zor. Bam, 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 bam. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Bildiğiniz olmuyor. Çok zor. Evet arkadaşlar, reklamı girdi, o yüzden kestim. Ama olmuyor. Bir daha ölürsem oyun değiştireceğim.
Oyunu da değiştirmiyorum.
Speedrun seçeceğim bu sefer de 94 player. Hiç kimse bunu nasıl oynayacağını bilmiyor. Ama sadece ben orada ölüyorum. Yani. Çok saçma ama orada ölüyorum. Aha geçti. Bitti de gitti. Oyun bitti.
Biraz daha tıklalım.
Çok kısaydı. Neyse, ben başka oyunlarda oynayayım.
Ama abi dur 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 dur.
Parkur. 34. Çok oynananlar her zaman iyidir. Güzele benziyor değil mi?
Ama güzel benziyor.
Hala mı yüklenmiyor?
Abi hala yüklenmedi ya. Abi hala bu.
Evet arkadaşlar, baskına uğradım. Herkes konuştu. O yüzden de ben odama geçtim. Bam! Bam, bam, bam. Bam! Şöyle. Evet arkadaşlar, ben nedense hep orada ölüyorum. Ben bam! Yükseğe uçtum. Ya. Dur. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Artık Türk'üm. Arkadaşlar bir daha ölürsem başka oyuna geçeceğim. Şuradan bir dead run yapalım. Danger. Oo, yeni gelmiş. Hop hop hop. Görme bizi, görme bizi. Run! Arkadaşlar reklam geldi. Allah.
Hop hop hop. Arkadaşlar ben yine konuşamadım. Lan. Çocuk salak. Bildiğin çocuk salak. Şimdi orada hiç kimse kalmadı. Aha oluyor. Geçtim. Böyle ölürsün. Evet arkadaşlar geçtim. Ve yanlışlıkla noob oldum. Geçtim ya. Ha arkadaşlar bak şimdi ne olacak. Öldü. O da öldü. Çok kolay bunlar ya. Noob bunlar, noob noob. Hiç kimsenin geçmesine izin vermem. Yan yan. Ölürsün böyle yavrum. Evet arkadaşlar herkes noobca ölüyor. Bu arada 10 dakika olunca bitireceğim. Yani haberiniz olsun. Bam.
Çaktım kafana. Evet arkadaşlar, videonun bitmesine az kaldı. Birazcık konuşalım mı? Hadi birazcık. Eylül'de okullar açılmayacakmış. Açılmayabilirmiş. Tabii okullar açılırsa bu bizim YouTube videosu yapmamızı engelleyecek mi? Hayır. Çünkü ben her zaman yaparım video. Bu arada okul başlayınca video saatleri değişecek. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bu video birazcık kötü oldu. Ben de biliyorum. Ama her neyse. Amacım sizi eğlendirmek. Hadi görüşürüz.